Herkese selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni gelen arkadaşlarım için ben Tuana. Bugün sizlerle birlikte anneme bir sürpriz yapacağız. Aslında bu sürprizi 9 Mayıs günü yapmam lazımdı. Fakat artık aldığım hediyeler evde saklayamıyorum arkadaşlar. Saklayacak yer bulamıyorum. Sakladığım birkaç yer vardı ve siparişi de erken verdiğim için tabii ki de hediyelerim erken geldi. Riske atmak istemedim arkadaşlar. Ya evde artık saklayamıyorum çünkü annem temizlik yaptığında hani bulacak diye korkuyorum ve hani kendi bulup bu ne diye sormasındansa ben ona hediyesini erken vermek istiyorum. Bu arada arkadaşlar hediyelerim de şurada. Hatta bir tanesini babamla yaptırdık. Doğrusu daha çok babam yaptırdı. Bunu istedi anneme. Fakat babam burada şu an yok. Ve arkadaşlar bulamadım hediyeyi yani. Açmak da istemiyorum. Çok güzel paketlemişler. Paketleri de bozmak istemiyorum. Yani bu gördüğünüz bu dop dolu hediyelerin hepsini babamla birlikte hediyesepeti.com'dan sipariş ettik. Ay, annemin tepkisini gerçekten çok merak ediyorum. Hadi gelin bir an önce gidelim. Videoya geçmeden önce videoma like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Instagram hesabım Tuana Zeybek Official ve TikTok hesabım Tuana Zeybek Altre'yi de takip etmeyi unutmayın. Bakalım annemin tepkisi ne olacak? Arkadaşlar tabii ki de önce annemi bulalım. Bakalım neredeymiş. Anne neredesin?
Salondayım kızım.
Anne ne yapıyorsun?
İyiyim, video mu çekiyorsun?
Evet, aslında benim sana bir sürprizim var.
Ne videosu? Ne videosu?
Erken bir anneler günü hediyesi sürprizi.
Niye anneler günü? <laughs> Dur bir dakika Tuana yavaş gel.
Evet.
Ne sürpriz?
Anne şimdi şöyle. Biz sana babamla aslında bir anneler günü hediyesi sipariş etmiştik.
Evet.
Fakat sipariş erken geldi. Beklediğimizden daha erken geldi.
Bugün anneler günü mü? Kafam durdu.
Değil aslında 9 Mayıs'ta. Bugün normalde 1 Mayıs.
Evet. Anneler günü ne günde?
Anneler Günü 9 Mayıs.
Evet.
Fakat hediyelerimiz bizim erken sipariş ettik. Hani ne olur ne olmaz diye. Fakat siparişlerimiz de erken geldi.
Anneciğim ne gereği vardı ya?
Anne olsun, ben hediyelerini istersen hemen getireyim.
Zaten pandemi dönemindeyiz. Ne ihtimal, ne gerek? Dur bir dakika, hediyelerini mi dedin?
Birlikte çok. Evet.
<laughs> Bir tane değil mi?
Değil. Ve üstelik babamın da sana karar verdiği bir hediye vardı. Fakat oradan bulamadığım için, babam da şu anda olmadığı için onu artık ben vereceğim.
Bir dakika Tuana, dur dur. Bir dakika, çok heyecanlandım. Ne aldınız siz ya?
Bilemem.
Nereden aldınız?
Getiriyorum. Getiriyorum.
Nereye getiriyorsun?
Getiriyorum buraya.
Hediyeleri mi?
Evet.
Tamam, nasıl yapacaksınız hediyeleri?
Getiriyorum.
Tamam.
Arkadaşlar şimdi hediyelerimizi alacağız. Nasıl alacağım? Bilmiyorum. Arkadaşlar buldum, şurada Eflin bir tane oyuncak kutusu vardı. Hediyeleri buna koyacağız. Çünkü başka şu an büyük bir kutu bulamadım. Bunu da götüreceğim hediyelerimi. Şöyle alalım. Şöyle hop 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 hop. Evet. Biraz telefonla zor oluyor kamerayla. Şunu açalım bir kapağını arkadaşlar.
Hepsini koyalım. Şöyle. Bayağı ağır. Gerçekten ne istediğimizi de doğru düzgün hatırlamıyorum açıkçası. Hazır, hazır. Hepsini yerleştirdim. Şimdi bunu götürelim. Sonra da kamerayı hemen tripoda yerleştireceğim. Geldim anne.
Kızım. Ne kız Elsa kutusu bu ne?
Anne bununla getirdim.
Elsa kutusunda neler var? Çok merak ediyorum.
Elsa var tabii ki de. Arkadaşlar hemen kamerayı tripoda yerleştirdim. Anne heyecanlı mısın?
Valla Tuana ben çok şaşkınım. İnanamıyorum. Bir sürü koli var.
Evet, bir sürü ve bunların hepsini hediye sepetinden sipariş ettik anneciğim.
Nasıl yapacağız şimdi ben kameraya... Anneciğim çok teşekkür ederim ya. Yalnız ben kameraya çıkmıyorum. Nasıl ayarlayacağız bunu?
İstersen ben senin için açayım.
Çok sevinirim. Tamam. <laughs> İnanmıyorum. Kaç tane aldınız?
Bir sürü var burada yani.
Bunlar ne böyle ya? Tuana bunlar ne böyle?
Çok heyecanlıyım arkadaşlar.
Oho! Bir sürü şey.
Evet, bu arada
O siyah kutu ne öyle? <laughs>
vallahi bilmiyorum bunu artık arkadaşlar açınca göreceğiz anneciğim. Şimdi istersen başlayalım. Bundan başlayalım.
Dur dur ben seçeyim. Bir dakika.
Tamam.
Tuana ben önce en büyük kutuyu seçmek istiyorum. Çok merak ediyorum. Şunu alalım önünden senin.
Bundan.
Ay bu arada gerçekten çok teşekkür ederim. Eflin sen de kesin bu işin içindesin. Çok teşekkür ederim anneciğim. <laughs> Çok sağ ol anneciğim ya.
Bakalım bunda ne var? İstersen yırtıyorum anne.
Ay dur. Evet aç. Hadi merak ettim. İlk defa hediye paketlerini sen açıyorsun. Ben açmıyorum <laughs> arkadaşlar videoda.
Nasıl? Ay bakalım bunda ne var? Ben gerçekten de doğru düzgün hatırlamıyorum.
Tuana çok merak ediyorum.
Ne sence?
Bilmiyorum. Ne o? Aç. Bu ne?
Bu ne sence anne?
Açar mısın bir? Bilmiyorum. Aç bakalım. Merak ettim.
Biz babamla sana özel, biliyoruz kahve içmeyi çok sevdiğin bir kahve seti yaptırdık sana özel.
Evet. Nasıl bana özel? Fotoğrafın falan mı var yoksa?
Hayır, Ferhan Zeybek yazıyor.
Hay bakayım.
Arkadaşlar şöyle göstereyim.
Bir dakika. Ferhan. Ay çok tatlı.
Evet, böyle bir ay gördüğünüz gibi annem.
Çok tatlı.
Şimdi bunların hepsini bir çıkartalım istersen.
Ya bu arada gerçekten kahve içmeyi çok seviyorum ama benim adım özel olması daha bir hoşuma gitti.
Evet, artık Ferhan Zeybek kahveleri.
Bir tabağını çıkar, tabağını çıkar. Tamam fincanı gördüm, bir tabak görmek istiyorum. Tabakta var mı bir şey merak ettim.
Tabii ki de ama tabak düz tabağımız.
Koy bakalım. Ay Tuana çok teşekkür ederim.
Bu şekilde.
Bu çok güzel bir jestti.
Ya bir şey değil anne.
Evet. <laughs> İsmimi. Ya ne hoşuma gitti biliyor musun? İsmim olması verir misin be?
Tabii buyur.
Ay çok teşekkür ederim. Ay çok güzelmiş bu ya. Ferhan Zeybek yazıyor gerçekten.
Biz zaten bunu gördük babamla, dedik bu tam annemlik.
Evet ben kahve içmeyi çok seviyorum. Bu arada ismimin olması inanılmaz heyecanlandırdı. Eflin bakar mısın? Çok güzel.
Çok beğendim ya. Çok teşekkür ederim.
Bu bu şekildeydi.
Çok teşekkür ederim anneciğim.
Şimdi şunları da bir açıp kenara koyayım.
Tamam koyalım. Ay çok güzelmiş Tuana ya. Yani güzel olması, tekrar söylüyorum.
Ben de beğendim.
Bak ismimin olması ayrı bir jest geldi bana. Hadi hemen hadi hemen diğer kutu merak ediyorum.
Bir de bu daha ilk hediye.
Evet diğer kutu merak ediyorum.
Bir dakika.
Kırılmasın, şöyle al hepsini. Ay.
Şöyle.
<laughs> Hangisini seçsem acaba şimdi?
Evet, hangisi?
Hangisi? Hemen elinin altındaki olabilir.
Şu mu?
Öteki.
Bu.
Evet o. Hemen açabilirsin onu. Evet.
Bunu da açalım. Ay, bu ne ki acaba?
<laughs> Tuana çok teşekkürler ya. Hepsi bana mı özel bunların?
Evet. Ay, hepsi sana özel.
Nereden? Hediyesepeti.com mu demiştin?
Evet.
Çok güzel ya. Teşekkür ederim. Gerçekten güzel bir site. Bu ne?
Bu babamın yaptırdığı.
Baban mı yaptırdı?
Evet.
Baban da bir şey yaptırdı.
Evet.
O ne? Ay,
Bu da bu şekilde.
bak
Arkadaşlar
Annemin yüzü.
bir bakabilir miyim?
bu babamın seçti.
Ne yazıyor üzerinde? Okuyamadım uzaktan.
Tabii ki.
Ne yazıyor? Bir tek sen ol bize yeter, her zaman başımın tacısın hayatım. Çok teşekkür ederim.
Bir şey değil.
<laughs> Çok duygulandım ya. Bunu arkadaşlara göstereceğim. Arkadaşlar bakar mısınız?
Arkadaşlar annemin yüzü.
<laughs> Ay, ay hayatım teşekkür ederim bu arada ya.
Şimdi hangisi anne?
Çok güzel, gerçekten çok sağ ol hayatım. Çok hoşuma gitti. Ya ismim özel olunca Eflin. <laughs> Çok beğendim bunları.
Evet hadi şimdi seç anne.
Bu bir, evet hemen. Ay bunu koyacağız anneciğim ya. Odama koymak istiyorum bunu. Çok güzel. Hoşuma gitti. Şimdi o elinle tuttuğun olabilir Tuana.
Bu.
Evet o olabilir. Ay, bu arada hediyeler çok ilginç geldi bana ya. Hiç alışık
Bana da öyle.
Gerçekten acayip güzel ya.
olmadığım hediye tarzı. Yani benle ilgili bir şeylerin olması çok...
Kişiye özel.
Evet evet, kişiye, siz bugüne kadar hiç kişiye özel bana bir şey almamıştınız. Yani hep aldığınız hediyeler genel hediyelerdi. Bu daha çok hoşuma gitti.
Şimdi bunu açıyoruz.
Bu ne?
<gasps> Bu şey.
Çıkar. Bu ne Tuana? Aa, bir şeyler daha çıkıyor.
Ne o? Bilmiyorum.
Bu bizli olan anne.
Bir görebilir miyim? Çok merak ediyorum.
Bunu ben yaptırdım. Bu bu şekilde. Arkadaşlar bunu buraya takıyorsunuz. Bu ışıklı bir şey.
Şu hani ya taksak ya şey, Eflin Gold Smart'a takalım. Şurada hemen vardı bak.
Ha evet, Go Smart.
Şurada Gold Smart getir. Hani bakayım.
Evet.
Powerbank'i getirsin.
Bu şekilde anne.
Yezu seni çok seviyorum anneciğim. İyi ki bizim annemizsin.
Evet.
Ya çok teşekkür ederim size ya. Çok seviyorum sizi.
Şuradan da hemen arkadaşlar şunun şeyini çıkartalım ve bunu yakalım bence.
Yani birazcık rengi soluk gibi geldi ama ışık yanınca değişecek mi?
Evet.
Çok tatlısınız ikiniz de.
Değişiyor yani.
<laughs> Şimdi canım kızlarım benim ya.
Şimdi hemen takalım bunu.
Aa, çok güzel oldu Tuana.
Böyle.
Çok hoş oldu. Getirsene arkadaşlara da göstereyim. Ay hediye.
Böyle arkadaşlar.
<laughs> Bu hediye açma da bir ilginç oldu arkadaşlar. Normalde <laughs> hediyelerini aslında insan kendisi açar ama bakar mısınız?
Evet.
Çok teşekkür ederim. Çok çok kibar ve çok ince hediyeler ya.
Bir şey değil.
Ben gerçekten çok mutlu oldum. Çok teşekkür ederim kızlar. Anneciğim sana da. Sana da Tuana.
Şimdi hangisini istersin anne?
Evet, hemen tuttuğun olabilir elinle. Evet.
Bakalım bunda ne var?
Çok merak ediyorum neler çıkacak içinden.
Ben de unuttum çoğunu yani.
Vallahi
Ya siz şöyle tahminim, hani kutuları karışık olduğu için hangisinde ne olduğunu sen heyecanla
Evet.
anne, ben en çok neyi merak ettim biliyor musun?
bekliyorsun.
Şuradaki siyah kutuyu, çünkü rengi değişik.
Aynen Eflin, ben de çok merak ettim de bilmiyorum, bakalım en sona
Onu ben
Onu bence en son.
saklayacağız.
biliyorum. Bir tek zaten onu biliyorum şu an yani şeyde kutular arasında fark olarak.
En sona saklayalım. En son bir Evet. Bu ne?
Bu şey.
Ne?
Koku mu Tuana o?
Evet, zaten mis gibi koktu kutuyu açar açmaz.
Ay. Bana, aa, çok güzel.
Bunu bu şekilde koyuyoruz. Burada böyle çiçeğimiz var. Bu arada bunun kokusu sadece bu değil. Hani bunu özel tekrar koku alıp da onun içine de koyabiliriz.
Bunu sen mi seçtin? Özel bir koku mu?
Bunu ben...
Sanırım seçerek aldın tahminim.
Evet. Bu çok güzel kokuyor.
Bir bakayım, merak ettim.
Tam senin sevdiğin kokular.
<laughs> Ver bakayım.
Ay elim.
Bakayım.
Wow, bayıldım.
Oh.
Aha, çok güzel. Acayip güzel kokuyor. Bunun adı ne? Kaç numara bu? Bloom Spring.
Evet, çok iyi kokuyor arkadaşlar.
Eskiden bizim böyle bir şeyimiz vardı. Sen çok seviyordun.
Vardı. Aynen. Arkadaşlar bu koku benim kokum. Yemin ederim bu koku benim kokum.
Ve anne şu şekilde de bir standı var.
Şöyle hediye sepetinden Bloom Spring bayıldım.
Böyle de bir standımız var.
Aa, Sweet Home çok güzel. Tuana, onu nasıl koyacağız? Bunu mu koyuyoruz acaba?
Evet. Bakalım, ben biliyorum.
Kokuya bayıldım. Çok güzel seçim bence.
Arkadaşlar şöyle.
Evet, üzerine de çiçekler açtıktan sonra.
Çok şık. Ve böyle bunu çiçek yapmışlar. Normalde tek çubuk oluyor.
Bence bunu yeni evimize koyalım.
Evet, bence bunu ben açmak istemiyorum şu an.
<laughs> Yeni evimize arkadaşlar bunu odama, yatak odama koymak istiyorum.
Şöyle anne.
Çok güzel.
Hayır, koridorumuza.
Evet, oraya da olabilir, salona da olabilir ama yatak odamda da çok hoş olur diye düşünüyorum.
Şimdi hangisi?
Tamam.
Siyah kutu açalım bence artık.
Siyah kutu yok. Diğerini açalım.
Biz en sona
Şu,
Şunu.
bırakacağız.
evet ona bakacağım. Ya da şu kare var, o var. Kare, evet onu merak ediyorum.
Bunu sanırım biraz hatırlıyorum.
Siyah kutuda meraklanmak istiyorum. Ya onu çok merak ettim. Özel bir kutu, siyah bir kutu, acaba içinden ne çıkacak çok merak ettim. O yüzden onu sona bırakalım.
Bunu sanırım biraz hatırlıyorum kabından dolayı arkadaşlar.
O ne?
Evet.
Ne? O ne anneciğim?
Bu bir kalem tıraş soyacak.
<laughs> Ya o ne? Aa, çok ilginç bir şey bu.
Havuç soyuyor.
Havuç mu soyuyor? Bir bakabilir miyim?
Evet. Şu şekilde.
İnanmıyorum ya. Daha neler çıkaracaklar.
<laughs> Arkadaşlar ben bunu ilk kez gördüm. Yani bir havuç soyacağıymış bu.
Evet.
Gerçekten havuç soymak istiyorum bununla.
Bence
Gerçekten salatalara falan.
Gerçekten.
her şeyi söyleyebilir.
Bakar mısın Eflin kalem tıraş şekli? Bunu gerçekten görmemiştim.
Şimdi hangisini açalım?
İlk defa görüyorum gondolu.
Şimdi hangisini açalım?
O elinde olabilir. Evet, onu açabiliriz.
Bu.
O da büyük bir kutu. Onu da merak ettim.
Bunu ben biliyorum çünkü şeklinden dolayı yine. Arkadaşlar şöyle.
Eflin koku çok güzel kokuyor ya. Bayıldım parfüm. Ya bunun parfüm olsa kullanırım sanırım. Hiç düşünmeden kullanırım ya.
Çok iyi.
Biraz Angel parfümüne benziyor kokusu ama tam Angel gibi de değil. Angel'ın kokusuna çok benziyor ama.
Şimdi açalım. Benim parfümler hakkında o kadar çok bir bilgim yok.
Ya Tuana çok teşekkür ederim anneciğim ya.
<laughs> Ama bir şey değil tabii.
Beni çok mutlu ettiniz. Resmen bu hediyeler biraz böyle şov oldu. <laughs> Bir sürü almışsınız ya. Ne gereği vardı bu kadar annem. Çok teşekkür ederim.
Bu bir matara.
Aa, istiyordum bunu.
Ama şey. Evet, bunu şey diye istiyordum. İşte nane ve limon ya da greyfurt tarçın şeklinde.
Evet, evet. Ay evet, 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 evet. Ben bundan istiyordum ya. Çok teşekkür ederim.
Filtreli bir matara.
Evet. Ay Eflin baksana rengi de tam. Çok sağ ol anneciğim ya.
Şey değil.
Ramazan'dan sonra tekrar yürüyüşlere başlayacağım ve yürüyüş sırasında benim için bu çok güzel olacak.
Evet. Annem bu arada her sabah yürüyüş yapıyordu babamla.
Çok sevindim. <laughs> Çok güzel bu.
Şimdi hangisi?
Tamam o olsun.
Tamam.
Bunu çok beğendim ya. Dur yakından yine göster.
Çok güzel.
Arkadaşlar ben bunu çok beğendim çünkü böyle bir mataraya gerçekten...
Anne anne anne.
Anneciğim çok incesiniz ya. Gerçekten ihtiyacım vardı.
Ya.
Yürüyüşte babana söylemiştim ben bunu. İstiyorum diye.
Babam zaten onu söyledi.
Söyledim. <laughs> Canım benim ya. Çok çok teşekkür ederim hepinize.
Şimdi
Eflin sana da tatlım. O kuzum benim ya.
bu şey.
Bunlar ne?
Anne bunu ben sana ne için aldım?
Ne için?
Sen video fikirlerini biliyorsun ki kağıtlara yazıyorsun hep.
Evet.
Ama ben burada böyle hem güzel içerik üretirsin video içerikleri diye.
Bakabilir miyim? Çok güzelmiş.
Hem bundan artık bir tanesini de kendime alırım anne.
Çok güzel.
<laughs>
Eflin birini sana, birini Tuana'ya, birini kendime alırım. Ben çok beğendim. Renkler çok hoş.
Renkler mükemmel, pastel tonlarında.
Arkadaşlar bakar mısınız? Bu ajanda gibi ama hoşuma gitti.
Çok estetik duruyorlar.
Göstereceğim. Göstereceğim. Bakar mısınız? Ben bunları çok beğendim. Hangisini ben seçsem acaba?
Bence sen do it yourself seç.
Ben sanki kareliyi sevdim ya.
Tamam.
Be You. <laughs> Ben bunu seçiyorum arkadaşlar. Be You.
Bakayım.
Be You. Eflin sen hangisini seçiyorsun?
Ben bu.
Bunu. Tuana'cığım bunu da sana veriyoruz. <laughs>
Arkadaşlar bunu ben istediydim. Sizde ne oluyor?
Öyle öyle öyle. Bu benim, bu Eflin'in, o da senin. <laughs>
Neyse onu daha sonra hallederiz. Şimdi bunu açalım.
Evet, diğer kutuya geçelim. Tamam.
Bu şey sanırım. Bakalım bir açıp göreceğim.
Bu arada ajanda teşekkür ederim. İçi nasıl ki? Aa, çizgisizmiş bunlar hem.
Hayır, farklı hepsinin içi.
Farklı mı? Ha, biri çizgili, biri çizgisiz, biri kareli.
Şimdi bunu açalım.
O ne? Çok merak ettim yine. O ne?
Bu şey annem. Sen biliyoruz yürüyüşe gidiyorsun.
Evet.
Hem ellerin düşmesin diye hem de dokunmatikli.
He, dokun. Tik, evet, ucundan anladım. Çok teşekkür ederim.
Şunlar.
Aslında mevsimi değil ama benim böyle bir eldivene gerçekten ihtiyacım vardı.
Şöyle.
Ya çok teşekkür ederim arkadaşlar. Dokunmatik bir eldiven benim için o kadar şart ki bu sene karda.
Dokunmatik ne demek?
Yani telefonu falan kullanabiliyorum. Karda o kadar çok ihtiyacım oldu ki.
Hem de verin ben bir göstereyim.
Arkadaşlar bunlar, evet ya çok teşekkür ederim. Kışın kullanacağım ama dokunmatik olması. Oley! <laughs> Çok sağ ol.
Şimdi
Çok teşekkür ederim. <laughs> Çok sevindim. Karda çok zorlanmıştım.
bunu açalım istersen şimdi.
Sen de biliyorsun.
Evet.
Karda o kadar zorlandım ki arkadaşlar bu sene hiç. Yani eldiveni çıkarıyorum, takıyorum, çıkarıyorum. Çok zor olmuştu.
Siyah kutuyu bildiğim için artık bunu da biliyorum. Son kaldığı için.
<laughs> Bu ne?
Bu annem. Bu ne sence?
Ne? Ne? O ne Tuana? Kırmızı bayrak gibi ne o?
Bayrak.
<laughs> Ne bayrağı?
Bu sana özel bir mutfak önlüğü. Şu şekilde.
Ay çok teşekkür ederim. Çok güzelmiş.
Evet.
Ya ismimin yazması yine çok hoşuma gitti.
Çünkü biz senin mutfak önlüğüne ikram yaparken biliyorsun ki <laughs> birazcık mahvetmiştik gıda boyalarıyla.
Evet. <laughs> Çok güzelmiş. Çok güzelmiş Tuana.
Böyle.
Çok beğendim.
Aa, çok güzel.
Eflin çok güzel.
Şef Ferhan, senin ismine özel.
Çok teşekkür ederim. Hemen denemek istiyorum arkadaşlar. Bu çok güzel ya.
Yine kişiye özel.
Tam bana göre. Oo, boyuma da oldu. Ay çok yakıştı. Çok teşekkür ederim.
Süper oldu bence de. Ben de acayip beğendim.
Ya ben en çok şunu merak ediyorum anne.
Güzel.
Bunu açalım mı artık?
Evet. Onu ben açacağım. Hayır, hayır, hayır. Ver. Ver, ver, ver. Kamera ver. Ben açacağım.
Tamam hadi alın bakalım.
Arkadaşlar bunu ben açacağım. Evet.
Üstünde Ferhan Zeybek'e özel yazıyor.
Ne yazıyor? Bunu bir değişik geldi bu bana. Ne yazıyor? Şurada göstermek istiyorum. Sayın Ferhan Zeybek için özel tasarlanmıştır diyor. Ay çok merak ettim.
Hadi bakalım, hadi bakalım.
Heyecanlıyım. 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 Evet arkadaşlar. Bu ne acaba?
Hem videolar için de çok lazım oluyor sana bu şey.
Ne?
Bir Go Smart.
Wow! Power bank. <laughs> Power bank, inanmıyorum.
Bakayım.
Hem de ismime özel Ferhan Zeybek adına bir power bank.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum. Çok kibar. Gerçekten çok kibar.
Ben de bayılmıştım arkadaşlar.
Çok sağ ol anneciğim. Kablosu nerede? Kablosu da burada. Wow Tuana, çok teşekkür ederim. Bir öpmem lazım, gelir misin? Çok sağ ol anneciğim ya. Eflin gel sen de buraya. Çok teşekkür ederim. Sizi çok seviyorum. Çok teşekkürler. Çok teşekkürler anneciğim. Çok sağ olun.
Evet arkadaşlar, annem hediyelerini beğendiğine göre birazcık erken oldu anne ama
<laughs> Arkadaşlar çok güzeldi. Yok anneciğim, gerçekten çok teşekkür ederim. Hepsi çok güzeldi. Sizi çok seviyorum ama Anne olarak gerçekten çok hoşuma gitti bunlar.
İnşallah hepsi içine sinmiştir.
Bana özel olması daha bir ayrı hoşuma gitti.
Arkadaşlar yine ben söyleyeyim. Anneler gününe ya da özel günlerine kişiye özel hediyeler yaptırmak için hediyesepeti.com sitesine ulaşabilirsiniz.
Çok güzel. Çok teşekkür ederim.
Sizleri çok seviyorum arkadaşlar anneciğim.
Canım benim.
İyi ki varsın.
Seni seviyorum.
Seni de çok seviyoruz. Kanalımıza abone olmayı, videomuza like atmayı unutmayın.
Hoşça kalın. Ay çok güzel. Hepsine bayıldım. Çok güzel Eflin. Çok güzel.
Bay bay.
Ay çok güzel. Tuana çok teşekkürler. Hepsini yerleştirmek istiyorum bir an önce.